Sevgili arkadaşlar merhaba. Yazılı videomuza hoş geldiniz. Bugün 9. sınıflar 1. dönem 1. yazılı sorularını çözeceğiz. Ben sizler için 1. ve 2. üniteden soru hazırladım. Ben karma bir yazılı hazırladım. Yani boşluk doldurma var, doğru yanlış var, test var, klasik sorular var. Ünite ünite yazılı çalışma videolarımız var ayrıca arkadaşlar. Onu da belirteyim. Yani 1. ünite ile ilgili bütün soruları çözdüğüm bir video var. 2. ünite ile ilgili bütün soruları çözdüğüm video var. Eğer bu yazılı sizin için az gelirse onu da izleyebilirsiniz. PDF'leri açıklama kısmında vereceğim. İsterseniz benden önce bu yazılıyı indirip siz de çözebilirsiniz. Eğer hazırsanız hızlıca başlayalım. Arkadaşlar birinci sorumuz eşleştirme sorusu. Tarihe yardımcı bilim dallarının görsellerini verdim. Aşağıdaki bölümlerle eşleştireceğiz. Mesela A. A'da ne var? Para var. Eski paraları ne inceler arkadaşlar? Tabii ki nümizmatik. O zaman buraya A diyorum. Bu ne arkadaşlar? Kazı bilimi yani arkeoloji. Kafataslarını, insanlıklarını inceler. Neydi arkadaşlar bu? Antropoloji. Armaları, logoları inceler. Ne bu? Heraldik. Kitabeleri, mezar taşlarını inceler. Ne bu arkadaşlar? Epigrafi. O zaman hızlıca tekrarlayayım. Heraldik armaları inceler. Numizmatik paraları inceler. Antropoloji ırkları inceler arkadaşlar. Epigrafi kitabeleri, mezar taşlarını inceler. Arkeoloji de bildiğiniz gibi toprak ve su altındaki kalıntıları inceler. Evet, ikinci grup sorumuz doğru yanlış sorularımız. Aşağıdaki cümlelerin başına doğruysa D, yanlışsa Y koyun demişiz. İnsanlık tarihinin en uzun dönemi Neolitik dönemdir. Yanlış arkadaşlar. Neolitik dönem değil. İlk taş, eski taş devri en eski dönemdir. Biz buna ne diyoruz? Paleolitik dönem. Tarihi çağlar tekerleğin icadıyla başlar. Bu da yanlış. Tarihi çağlar neyle başlıyor arkadaşlar? Yazının icadı ile. Şanlıurfa Göbeklitepe insanlık tarihinin en eski dini mimarilerindendir. Evet, doğru. Tarihi bir olayı günümüzün değer yargılarına göre değerlendirmeliyiz. Tabii ki yanlış arkadaşlar. Biz tarihi bir olayı günümüzün değer yargılarına göre değil, olayın meydana geldiği zamana göre değerlendirmeliyiz. İnsanoğlu ilk araç gerecini sırayla taş, toprak ve madenden yapmıştır. Evet, bu da doğru. Onun için insanlar önce taş devrini yaşadı, sonra maden devrini. Tarih biliminde kesin yasalar, kanunlar yoktur. Yeni bulgular bilgilerimizi değiştirebilir. Evet, bu da doğru arkadaşlar. Bir de şunu söyleyelim. Tarih biliminde tekrar olmadığı için deney ve gözlem kesinlikle yok arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Şimdi boşluk doldurma sorularıyla devam edelim. Tarihi olaylar tekrarlanmadığı için ne dedik? Deney ve gözlem metodunu kullanamayız. Hicri takvim döneminde hazırlanmıştır. Ne zaman hazırlanmıştı? Hazreti Ömer. Biliyorsunuz Türklerin kullandığı tek ay yılı takvim bu. Tarihi çağlar neyle başlıyordu arkadaşlar? Yazının icadı. Konya iline 52 kilometre uzaklıkta bulunan dünyanın ilk şehir yerleşmesi olarak kabul edilir. Neresi arkadaşlar burası? Çatalhöyük.
3 tane yerleşim merkezini bilin eski. Birincisi Göbeklitepe'yi bilin. Göbeklitepe ilk dini mimarinin olduğu yer. Çatalhöyük'ü bilin, Konya'daki ilk şehir yerleşmelerinden biri. Ve Diyarbakır'daki Çayönü'nü bilin. Çayönü'nde ilk köy yerleşmelerinden biri. İnsanların bulduğu ve kullandığı ilk maden bakırdır arkadaşlar. Bakır kolay işlendiği için önce onu kullanmışlar. İslamiyet öncesinde Türklerin kullandığı ilk takvimdir. Neydi bu? 12 hayvanlı takvim. Boşluk doldurma sorularımızı tamamladık. Şimdi test sorularıyla devam edelim. Yukarıda özellikleri verilen uygarlık aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. Milattan önce 1700'lerde Anadolu'da ilk siyasi birliği kurmuş. Pankuş denilen meclisleri var. Hattuşaş devletin merkezidir. Arkadaşlar burası neresi? Tabii ki Hititler. Şimdi burada Urartular nerede? Van civarında. Sümerler nerede? Mezopotamya. Frikler yine nerede? Ankara civarında. İbraniler nerede arkadaşlar? Doğu Akdeniz'de, bugünkü Kudüs civarında. İlk çağ uygarlıkları ile ilgili olarak aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Bakalım. Hititler Anal denilen yıllık yapmıştır. Doğru. Mısırlar piramit adı verilen anıt mezarlar yapmış. Doğru. Frikler tapates denilen halı ve kilim dokumuşlar. Bu da doğru arkadaşlar. İbraniler tek tanrılı semavi dine inanan ilk kavim. Bu da doğru. Yunanlar tarihte ilk kez madeni parayı kullanmış. Bu yanlış. İlk kez madeni parayı kim kullandı? Lidyalılar. Devam ediyorum. Aşağıdakilerden hangisi demiş Mısır medeniyeti ile ilgili doğru bir bilgi değildir. Yani yanlış olan arıyoruz. Hammurabi kanunlarını hazırlamışlardır. Evet, işte yanlış olan bu. Hammurabi kanunları kim hazırladı arkadaşlar? Babiller. Peki klasik bir soru çıksa ne yapacağız? Şuradaki maddeleri yazabiliriz. Mesela Mısır medeniyeti Nil Nehri etrafında ortaya çıkmıştır. Doğru. Piramit adı verilen mezarlar yapmışlardır. Doğru. Güneş takvimini kullanmışlardır. Doğru. Matematik ve tıpta ilerlemişlerdir. Bu da doğru. Peki ay takvimini kim kullandı onu da söyleyelim. Sümerler. Güneş yılı takvimini Mısırlar, ay yılı esaslı takvimi Sümerler kullandı. Tarihin ilk yazılı anlaşması aşağıdaki devletlerin hangileri arasında olmuştur? Arkadaşlar ilk yazılı anlaşmamız neydi? Kadeş. Hangi iki devlet arasında? Tabii ki Hititlerle Mısırlar arasında. Hititlerle Mısırlar Suriye için savaşmışlardı ve tarihin ilk yazılı anlaşmasını yani Kadeş Anlaşması'nı imzalamışlardı. Aşağıdaki ilk çağ uygarlıklarından hangisi hukuk kurallarını ilk kez yazılı hale getirmiş? İlk yazıyı kim bulmuştu arkadaşlar? Sümerler. O zaman ilk yazılı kanunları da kim yapacak? Tabii ki Sümerler yapacak. Klasik sorularla yazılımıza devam edelim. Hocalarınız tarihin tanımını sorabilir. Arkadaşlar tarihin tanımını ezberlerken bazı şeylere dikkat edin. Ben kısaca şunu söyleyeyim. Tarih şudur. Tarih toplumların başından geçen olayları zaman ve yer göstererek anlatan, sebep ve sonuçları birbirleriyle olan ilişkilerini anlatan bilim dalıdır. Tarihin tanımını yaparken şunu bilin. Tarih 1. Eski inceler. Eski. 2. İnsan faaliyetidir. Faaliyeti.
3. Her olay bir yerde ve zamanda gerçekleşir. Her olayın bir sebebi, sonucu vardır. Tarihçi objektiftir ve tarih sosyal bilimdir. Şimdi tarihin tanımını buradaki şeylere göre yapalım. İnsanların eskiden başına geçen olayları yer ve zaman göstererek sebep-sonuç ilişkisi içerisinde objektif olarak inceleyen sosyal bilim dalına tarih denir. Tarihin birçok tanımı var. Yalnız siz tarihin tanımını yaparken bu maddelere mutlaka yer verin. Anadolu'da kurulan ilk çağ uygarlıklarını yazın demişiz. Evet, bu çıkabilir arkadaşlar. Kimdi? Hititler, sonra Urartular, Frigyalılar, Lidyalılar ve İyonlar. Bunların tek tek özelliği de çıkabilir. Ben burada hızlıca bir tekrar edeyim. Hititler dediğimiz Çorum civarında Kızılırmak kıvrımında kuruluyorlar. Bunların Pankuş denilen meclisleri var. Kraliçelerine biz Tavananna diyoruz. Anal denilen yıllıklar hazırlamışlar. Hitit kanunları çok meşhurdur. Çok ayrıntılı kanunlar yapmışlar. İşte sosyal içerikli kanunlar yapmışlar. Urartular deyince aklınıza Van gelsin. Van merkezi kurulmuşlardır. Tarımda ilerlemişlerdir. Sulama kanalları yapmışlardır. En önemli tanrıları Haldi'dir. Frigyalılar deyince aklınıza tarım gelsin arkadaşlar. Tarımda çok ilerlemişler. Tarımla ilgili ağır cezalar, yaptırımlar koymuşlar. Bunların tanrıçaları kim? Kibele. Tapates denilen halı ve kilimleri meşhur. Bugünkü Ankara civarında kurulmuştur. Lidyalılar deyince arkadaşlar Manisa civarında kuruluyor. Bunlar tarihte ilk defa parayı kullanan medeniyet. Bunlar paralı askerlik sistemiyle devletlerini korumuşlar. İyonlar da Ege bölgesinde İzmir'de kurulmuş şehir devletidir. Yunan asıllıdır. İyonlar deyince de aklınıza bilim adamları gelsin arkadaşlar. Bilimde, sanatta ilerlemişlerdir. Şimdi gelecek banko sorulardan biri. Türklerin tarih boyunca kullandığı takvimleri yazın demişiz. Birincisi arkadaşlar 12 hayvanlı takvim. İkincisi Hicri takvim. Üçüncüsü Celali takvim. Dördüncüsü Rumi takvim. Beşincisi de bugün kullandığımız miladi takvim. Şimdi bunların özelliklerini söyleyeyim. Arkadaşlar biliyorsunuz takvimler ya aya ya da güneşe bakılarak yapılmıştı. 12 hayvanın Türk takvimi güneş yılı esaslıdır. Bir yıl 365 gündür. Her yıla bir hayvan adı verilmiştir. Türklerin kullandığı, İslamiyet'ten önce kullandığı ilk takvim budur. Hicri takvim Türklerin kullandığı tek ay yılı esaslı takvimdir. Türkler Müslüman olduktan sonra bu takvimi kullanmışlardır. Hazreti Ömer döneminde yapılıyor bu takvim. Başlangıcı nedir arkadaşlar? Peygamber Efendimizin Mekke'den Medine'ye hicreti. Celali takvim Selçuklular döneminde Ömer Hayyam tarafından yapılıyor. Güneş yılı esaslıdır. Hicri takvim biliyorsunuz ay yılı esaslıydı ve günler sabit değildi.
İşte mali işlerde hicri takvim sorun çıkardığı için işte Selçuklu hükümdarı ne yaptı? Ömer Hayyam'a dedi ki bir takvim yap dedi. Bu Celali takvimi mali işlerde kullanılıyor arkadaşlar. Ne zaman yapılmış? Selçuklular döneminde. Rumi takvim de yine Osmanlılar döneminde yapılıyor. Güneş yılı esaslıdır. Yine bu da mali işlerde kullanılmak için yapılıyor. Miladi takvim biliyorsunuz 1926 yılında bütün dünyanın kullandığı miladi takvimi biz geçiyoruz. Başlangıcı Hazreti İsa'nın doğumudur. İşte bir yıl 365 gün 6 saattir. Bugün dünyada kullanılan takvim budur arkadaşlar. İlk çağın tüccar kavimlerini yazın demişiz. Arkadaşlar kimdi bunlar? Asurlar, Fenikeliler, Lidyalılar ve Soğutlar. Bunlar hakkında kısaca bilgiler vereyim. Asurlar dediğimiz Mezopotamya uygarlığı. Asurlar deyince aklınıza şu gelsin. Asurlar Anadolu'ya yazıyı getirip Anadolu'da tarihi çağı başlatan uygarlıktır arkadaşlar. Fenikeliler ilk defa alfabe kullanmışlardır. Bakın yazıyla alfabeyi karıştırmayın. İlk defa yazıyı Sümerler kullanıyor. İlk alfabeyi Fenikeliler kullanıyor. Doğu Akdeniz uygarlığıdır. Gemicilikte ve ticarette ilerlemişlerdir. Lidyalılar biliyorsunuz Anadolu medeniyeti. İlk defa parayı kullandılar. Soğutlar da arkadaşlar ne diyelim Orta Asya'da Türklerin koruması altında ticaret yapmış bir kavimdir. Orta Asya gelsin aklınıza. Aşağıda verilen tarihlerin kaçıncı yüzyılın kaçıncı yarısına ait olduğunu yazın demişiz. Biz yüzyılı nasıl buluyoruz? Son iki rakamını silip 1 ekliyoruz. Yani 11'i silerim, 1 eklersem ne olur? 6. yüzyıl. Birinci yarısı ikinci yarısını nasıl hesaplıyoruz? 0, son iki rakamı 0-49 arasındaysa birinci yarı yıl. 50-99 arasındaysa ikinci yarı yıl. O zaman bu 6. yüzyılın birinci yarısı. 1453, 14, şu ilk iki rakam, son iki rakamını siliyorum. Sonra kalana 1 ekliyorum. Yani 15. yüzyıl. Sonra son iki rakamına bakıyorum. Kaçıncı yarı yıl olduğunu anlamak için. 53, 49 ile 50 ile 99 arasında olduğu için biz buna ne diyoruz? İkinci yarı yıl. Evet, burada yazılımızı tamamlıyoruz. Peki başka ne çıkabilir? Mezopotamya uygarlıkları sorulabilir arkadaşlar. Bununla ilgili sorular sorabilir. Ziggurat sorulabilir. Ziggurat neydi? Sümerler tarafından yapılan tapınaktı. Perslerle ilgili bir soru gelebilir. Persler dediğimiz İran'da kurulmuş bir kavimdi. Persler arkadaşlar ilk defa satraplık denilen bir uygulama yapıyorlar. Yani ne yapıyorlar? Ülkelerini eyaletlere ayırıyorlar. İlk defa posta teşkilatını kullanıyorlar. Kral yolunu yapmıştır Persler. Perslerle ilgili de bir soru gelebilir. Arkadaşlar yazılı videomuzu burada tamamlıyoruz. Umarım faydalı olmuştur. Eğer bu yazılı kağıdının yeterli olduğunu düşünmüyorsanız, daha ayrıntılı şeyler arıyorsanız ben sizler için ünite ünite soruları çözdüm. Birinci ve ikinci ünite ile ilgili soru cevap çalışmamızı kanalımıza attık. Oradan izleyebilirsiniz. Herkese iyi çalışmalar. Umarım herkes 100 alır.